Şimdi zıp zıp balonla uçan hareket deneyeceğiz. Bismillah.
Oğlum. Dur lan Ege, dur.
Dur çak. Çak bakayım.
Dur 2 dakika. Şimdi. Göte bak.
Dur bakayım.
Zıpla.
Dene lan dene.
Ben bir kayınbabama çay götürüp geliyor.
Ne oldu lan? Ee? Ne? Tamam çıkardık. Tamam geç yine yap. Şimdi gelirse gerizekalı uşak geliyor uşak. Uşak geldi uşak.
Yaşar.
Uşak geldi uşak salak uşak geldi uşak. Gerizekalı uşak. Uşak. Hareketler. Mumu geldi arkadaşlar. Mumuyu tekmeliyoruz ki. Salak yıkılıyordum mal. Zıpla bakayım.
Zıplıyorum.
Zıpla bakayım geç. Enişten zıplar. Oradan bebek de zıplar.
Sen de geç lan. Geç.
Allah.
Oldu.
Ben zıplıyorum bebek gibi oradan zıplıyorum. Babam olmasaydı ben orada ölüyordum. Hop, tamam. Ters tarafıymış.
Arkadaşlar bu ne yapıyor biliyor musunuz? Söyleyeyim mi? Bak.
Hayır.
<laughs> Tamam lan. Tamam lan. Merak etme. Arkadaşlar benim kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. <laughs> Ben böyle mal mal videolar çekmiyorum. Benim 120 abonem var. Siz benim kanalıma abone olun. Hemen kanalımın ismini söylüyorum size. Onun <laughs> kanalımın ismi Prime Futbol 2023 KK.
Yastıkla deneyeceğim bir de.
La yastıklama. Hop yastık koymak yok. Göt.
Neden?
İnşallah çökersin. <laughs> Zıplıyor Yaşar. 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 Yaşar.
Bak yengem gelecek, bizi öldürecek şimdi.
Gel. Çık bakayım.
Çakıyorum.
Çek.
Hapşı.
Evet arkadaşlar, burada videoyu bitiriyoruz.
Bitireyim lan, dur bir dakika.
Bitir lan. Bitir. Bitir lan.
Bitirmiyorum lan.
Bitir lan.